Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere videolarımıza abone ol tuşu var ya, şu köşelerde oluyor, göstereyim. Onu eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Yani bir videoya girelim. Bro oyuncunun varmış. Şuna girdim. Biraz internetim yavaş, o yüzden tam şey olmuyor. Bunda yok mu ya? Heh, şu. Şunu koymayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Google'ımızı açacağız arkadaşlar. Ya da hangi şeyi kullanıyorsanız. Buraya arkadaşlar yazıyorsunuz ki abone ol tuşu. Bunu yazın arkadaşlar. Görsellere girin. Araçlar var. Rengi saydam yapın arkadaşlar. Sonra buradan beğendiğinizi seçin. Ben de şöyle bir bakayım. Burada aşağılarda pek yok. Şunu koyacağım ben. Arkadaşlar arkanın böyle şey olmasına dikkat edin. Masa üstüne koyduk. Sonra arkadaşlar kanalımıza gireceğiz. Yüklen ya. Arkadaşlar eğer işinize yararsa abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok mutlu olurum. İçerik stüdyosuna gireceğiz arkadaşlar. Buradan kanala girin, tıklayın yani. Buradan marka bilinci oluşturma yazıyor. Ona tıklayın. Filigran ekle diyor arkadaşlar burada. Ona basın. Burada böyle bir şey çıkacak. Maksimum 1 MB diyor. Siz takılmayın. Dosya seç deyin. Nereye attıysanız o resmi seçin arkadaşlar. Nerede benim resmim? Şu. Seçin resminizi. Sonra kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle gösteriyor. Tekrar kaydet deyin. Bu arada <laughs> kuşum size selam veriyor arkadaşlar. Burada görüntülenme zamanı yazıyor. Özel başlama zamanı sizin belirlediğiniz saniyede başlıyor sona kadar. Videonun sonu derseniz sadece sonunda çıkıyor. Tüm videoda hepsi yani. Ben tüm video yapacağım. Yani size de bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Sonra güncelle deyin.
Şu an eklendi. Hatta bir videomuzu izleyelim şu video yöneticisinden. Arkadaşlar mesela benim şu San Andreas videoma bir girelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere yenilememiz lazım büyük ihtimal Google'ı. Yenileyim mi ki? Bir dakika, tekrar YouTube'a girmemiz gerek arkadaşlar. Arkadaşlar biraz fazla uzattım biliyorum ama ben size videoyu açıp hemen şey yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar ekledim ama sonradan YouTube birkaç dakika sonra eklediği için daha çıkmadı arkadaşlar. Ama bu kesin yöntem, yani yalan yok arkadaşlar, gösteremedim şu an ama sonradan eklenebiliyor, bazen böyle geç olabiliyor. O yüzden arkadaşlar isterseniz başka videolarda da bakın, onlar da aynı şeyi yapacak zaten. Yalan değil arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Video doğru ama işte burası şey gelmedi. Neyse arkadaşlar, bazen böyle geç olabiliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.